Ukrayna'ya başlattığımız insani yardım kampanyası uyarınca şimdi Kryvyi Rih şehrindeyiz. Kryvyi Rih şehri Ukrayna'nın en önemli işçi merkezlerinden bir tanesi. Çünkü tüm şehir zaten bölgede bulunan bir demir cevheri, demir madeninin etrafında kurulmuş durumda. Burası sadece bölgede proleterler yaşıyor diye değil, aynı zamanda bağımsız şekilde oligarşiye karşı mücadele verdikleri için de çok önemli olan bir şehir. Çünkü Sovyetler dağıldıktan sonra buradaki tüm madenler doğrudan doğruya oligarşi tarafından ele geçirilmişti. Bizim de temasta olduğumuz ve insani yardımı ilettiğimiz buradaki bağımsız maden işçileri sendikası daha öncesinde oligarşiye karşı çok büyük direnişler vermişti. Ve kendisinin madene kapatma süresi olarak en büyük rekor hala buradaki maden işçilerinin elinde. Bu maden işçileri bir taraftan oligarşiye karşı mücadele verirken Rus istilası başladıktan sonra da doğrudan doğruya Rus işgali ve Rus emperyalist yayılmacılığına karşı seferber olmaya başladılar. Sadece bu sendikanın 1000 tane üyesi cepheye gitti ve maalesef ki bunlar içerisinde iki tanesi 2 gün önce olmak üzere 42 sendika üyesi işçi cephede Ruslar tarafından katledilmiş oldu. Şehirden biraz bahsetmek gerekirse şu kısım çok önemli. Rus işgali başladıktan hemen sonra çok kısa bir süre içerisinde şehrin merkezine 15 kilometre yakın olan bir mesafeye kadar Ruslar ilerlemişlerdi. Ve Rus bombardımanı sırasında şehirdeki barajlardan bir tanesi hedef alındı ve şehrin bir kısmı, özellikle çok yoksulların yaşadığı bir bölge, sular altında kaldı. Dolayısıyla burada insanlar kendi yaşamlarını savunmak için, kendi örgütlülüklerini savunmak için cepheye doğru koşmaları gerekti. Burada cepheye giden işçilerin, özellikle demiryolu işçilerinin de çok büyük bir eleştirisi var hükümete. Çünkü bunun karşısında hiçbir hazırlık yapmadılar ve hazırlığın büyük bir kısmını yerel savunma komiteleri olarak bizler yaptık. Eğer hükümetin parası yoktuysa bize haber verebilirdi ve biz çok daha erkenden de hazırlık yapmaya başlayabilirdik. Dolayısıyla kaybettiğimiz zamanın sebebi budur diye hükümeti de suçluyorlar. Şu kısım çok önemli. Buradaki sendikalar bir yandan oligarşiye karşı, bir yandan demiryolu işlerinde olduğu gibi özelleştirmeye karşı ve aynı zamanda da Sovyetlerden miras kalan geleneksel bizim sarı sendika dediğimiz sendikalara karşı büyük bir mücadele içerisindeler. Ve birincil görevlerinin kesinlikle Rus işgalinin sonlandırılması olduğunu ifade ediyorlar ve bunun ardından işçi sınıfının birliğini artık savaş deneyimine de sahip olan işçilerle birlikte sürdürüp şu anda oligarkların terk ettiği ülkede belki de ulusun yeniden inşasında daha büyük bir rol oynayabileceklerini, burjuvaziden bağımsız bir rol oynayabileceklerini düşünüyorlar. Bizim yardım kampanyamızda daha çok bu çerçevede gerçekleşen ve bunu da desteklemek, bunu güçlendirmek üzerinden gerçekleşen bir kampanya. Kampanya çerçevesinde özellikle cephedeki işçilerin sağlığının korunabilmesi için gerekli olan insani yardımları vesaireleri kendilerine ilettik. Bu yardımların tamamının listesini kendilerinden almıştık. Onların talepleri doğrultusunda gerekli olan şeyleri kendilerine ilettik. Şehirde şu anda büyük bir özgüven söz konusu. Özellikle Rusların, Rus ordusunun bölgeden kovulmasının ardından ciddi bir özgüven söz konusu. Şehrin merkezinde işlevselliğini yitirmiş, ele geçirilmiş olan Rus tanklarının sergilendiğini kolayca görebiliyorsunuz. Ama yine de her şeyin %100 güven içerisinde olduğunu söylemek güç. Dün gece iki kez olmak üzere Bugün de sabah saatlerinde hava saldırısına karşı sirenler çalındı, karartma uygulamaları gerçekleşti. Fakat yine de özellikle işçi sınıfının bu konuda çok kararlı olduğunu, cepheyle ilişkili olan kampanyaların son derecede içerisinde olduğunu ve bölgesel komitelerin, geçmişte kurulmuş olan savunma komitelerinin ruhunun bir şekilde hala insanların içerisinde olduğunu vurgulamakta fayda var. Bir de bu iki sendikanın bize gönderdiği bir mesajı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Onlar diyorlar ki Ukrayna'nın geleceğini yeniden işçiler çerçevesinde kurabilmek için her şeyden önce ve dünya işçilerinin de çıkarı için, dünyadaki demokrasi mücadelesinin de çıkarı için bizim bu Rusya'nın emperyalist saldırısını durdurmaya ihtiyacımız var ve bu ihtiyaç içerisindeki en büyük katkıyı sizler gibi bağımsız işçi örgütlerinden küçük de olsa daha anlamlı olan, geleceği inşa edebilecek olan yardımlarla söz konusu olabileceğini düşünüyoruz diyorlar. Diğer ziyaretlerimizde yine sizlerle yaşadıklarımızı paylaşmaya devam edeceğiz. Ve Kryvyi Rih bildiğiniz üzere bu madenciler şehri ve bu şehir içerisinde büyük ölçüde güvende olmamıza rağmen, büyük ölçüde şehir kurtarılmış olmasına rağmen hala belli siren uyarılarıyla karşı karşıya kalıyoruz. Dün gece 3 tane sireni duyduk. Bugün sabah saatlerinden beri duyduğumuz yine 3. siren. Her şeye rağmen saldırılar bir şekilde devam edebiliyor. Öncesindeki Rus istilası sırasında da bölgedeki önemli barajlardan bir tanesi bombalanmış ve şehirdeki en yoksul insanların yaşadığı bölge sular altında kalmıştı. Dolayısıyla Kryvyi Rih'teki işçiler, emekçiler, yoksullar hala Rus saldırısının tehdidiyle karşı karşıyalar ve biz de onlarla dayanışmaya devam edeceğiz. İşçilerin Uluslararası Birliği 4. Enternasyonel'in heyeti olarak Ukrayna'daki ziyaretimize Zaporijya ile devam ediyoruz. Niçin buradayız? Çünkü burası çok önemli ve çok büyük olan işçi kentlerinden bir tanesi. Zaporijya'ya geldiğimiz yol üzerinde çok sayıda büyük işletmelerle de karşılaştık. İnanın ki bunların içerisinde Uzay Araştırmaları Enstitüsü ve uzaya gönderilecek kapsülleri yapan fabrikalar bile var. Şehrin kendisi çok büyük bir sanayi alanına sahip. Geçtiğimiz bölge içerisinde kıyaslayabilin diye söylüyorum. Manisa'daki organize sanayi bölgesinden bile daha geniş bir organize sanayi bölgesiyle karşılaştık. Ki içerisinde helikopter fabrikası bile vardı. Ve buradaki tüm fabrikalar Sovyetler dağıldıktan sonra oligarklar tarafından ele geçirildi ve bu oligarklar Sovyetler dağıldığından beri fabrikadaki tek bir çiviyi bile değiştirmeden işçileri maksimum kar için çalıştırarak onları sömürmeye devam etti. Rus saldırısı başladıktan sonra ise hayat burada da alt üst olmaya başladı. Burada biz de Kryvyi Rih'te iletişime geçtiğimiz Demiryolu İşçileri Sendikası'na bağlı olan, Bağımsız Demiryolu İşçisi Sendikası'na bağlı olan işçilerle bir aradayız. Onlara insani yardım getirdik, yani gıda yardımında bulunduk. Sebebi de şu, Ukrayna'da çok fazla gıda var. Fakat burada maaşlar öylesine düşmüş durumda ki işçiler kendi gıdalarını toplayamıyorlar ve bu örgütlenmelerin önünde büyük bir zorluk oluşturuyor. Savaşa gelince de daha bir gün önce burada bir hastanenin yanına bir bomba düşmüştü ve yeni doğmuş bir bebek hayatını kaybetti.
Buradaki işçiler için, demiryolu işçileri için savaş son derece büyük bir gerçeklik ve örgütlenmelerin önündeki büyük engellerden bir tanesi. Pek çok işçinin elinde gördüğünüz bu parçalara sahip olduğunu, bu koleksiyonunu yaptığını görebilirsiniz. Bunu bize hediye ettiler. Bu da demir yollarına yakın bölgelerin Ruslar tarafından bombalanmasından sonra geriye kalan bomba parçalarından, füze parçalarından bir tanesi. Dolayısıyla burada bağımsız işçi sendikalarının faaliyetini sürdürebilmesi, onların Ukrayna'nın geleceğini yeniden inşa edebilmekte, hayatta kalabilmeleri için onlarla dayanışma içerisinde bulunmak tüm dünya proletaryası için oldukça önemli bir şey. Çok kısa bir şekilde dilerseniz içeri girip yardım kampanyamızı getirdiğimiz yere ve demiryolu işçilerinin deposuna göz atabiliriz sizlerle beraber. Yaptığımız yardımı kendi depolarına koyduk. Burası sendikanın kendi deposu ve buraya şu anda işsiz kalan ve çok düşük cüzi miktarlarda geçinerek hayatlarını sürdürmeye çalışan işçiler gelerek yardımları topluyorlar. İletişimde kalmaya devam edeceğiz. Uluslararası Birliği 4. Enternasyonal heyeti olarak Kryvyi Rih'ten sonra şimdi Zaporijya'dayız. Şehre girer girmez bizi aslında hemen caddenin kuzey tarafında büyük bir yangın karşıladı. Normal şartlarda büyük bir haber olması gereken bu yangın son derece sıradan karşılanmıştı yolcular tarafından. Yeni bir bombalı saldırı olduğunu düşünüyorlardı, füze saldırısı olduğunu düşünüyorlardı ama olan şey aslında oradaki bir sanayi bölgesinde çıkan büyükçe bir yangındı. Şehre girdikten sonra tamamen bir karanlıkla karşı karşıya kaldık. Büyük bir ölçüde elektrik yoktu şehrin içerisinde. Bunun sebebi de şu aslında, Ukrayna'nın elektriğinin %57'si, %47'si nükleer santralden karşılanıyor ve şu an içinde bulunduğumuz şehirde Zaporijya'da büyük bir hidroelektrik santral olmasına ve bir de nükleer santral olmasına rağmen Zaporijya'da şu anda doğru düzgün elektrik yok. Çünkü nükleer santral Rus istilası altında, Rus ordusunun kontrolü altında şu anda ve buradaki işçi ve emekçiler büyük bir karanlık içerisinde yaşıyorlar. Aynı zamanda çalışma koşulları oldukça kötü. Zaporijya'da da Ukrayna'nın diğer şehirlerinde olduğu gibi oligarşi tarafından ele geçirilmiş durumda bütün eski sanayi bölgeleri ve buna karşı mücadele eden işçiler şimdi de bir numaralı gündemleri olan Rusya istilasına karşı mücadele etmek durumundalar ve son derece de düşük maaşlarla çalışıyorlar. Demiryolları işçileri içerisindeki en yüksek maaş 200 avro kadar ve dolayısıyla kendilerine yetecek gıdayı bile elde edemeyecek durumdalar. Ukrayna'da da tüm dünyada da emekten yana bir alternatifin yaratılabilmesi için buradaki işçilerle dayanışmaya, onların Rusya istilası ve oligarşiye karşı mücadelelerinde yanlarında olmaya devam edeceğiz. İşçilerin Uluslararası Birliği 4. Enternasyonal'in heyeti olarak Ukrayna'ya gerçekleştirdiğimiz Ukrayna halkıyla ve işçi sınıfıyla dayanışma kampanyası doğrultusundaki ziyaretimizin son durağına geldik. Buraya geldiğimizde Kiev'le başladık. Ardından Kryvyi Rih ve Zaporijya'ya geçmiştik. Ve buradaki işçi liderlerine ve sendikalara çeşitli yardımlarda, insani yardımlarda bulunmuştuk.
Biz bunlardan bahsederken muhtemelen pek çoğumuz, pek çok kimse şunu düşünecek olabilir. Ya sürekli işçilerden, emekçilerden, sosyalistlerden, antifaşistlerden bahsediliyor ama Ukrayna'da bir de aşırı sağ ve neonaziler var. Bunlardan hiç bahsedilmiyor diye. Durumu çok iyi açıklayabileceğini düşündüğüm bir örnek vermek istiyorum. Zaporijya'da bize tüm ziyaretimizde sürekli yanımızda olan, bize eşlik eden dayanışma kolektifinden bir dostumuz, yoldaşımızla beraber, kendisi de çok aşırı sağdan çekmiş, ailesi de çok çekmiş bir insanla birlikte röportaj yapmaya çalışıyorduk. O sırada frekansı düşük ve boğuk sesler duymaya başladık. Hemen ardından sirenler çaldı ve hep beraber yerin altına mümkün olan en korunaklı sığınaklara çekilmiştik. Merdivenlerde valizlerimizi taşırken bana şöyle bir şey söylemişti. Evet, aşırı sağ çok önemli. Ukrayna'da aşırı sağ bir gerçeklik. Buna karşı mücadele etmek gerekiyor. Ama sen de farkındasın değil mi? Bizim daha büyük önceliklerimiz de söz konusu. Daha büyük şeylere karşı da mücadele ediyoruz diye. Bence bu çok önemli olan bir şey. Ve şunun atlanılması büyük bir ihanettir diyebiliriz belki de. Ukrayna'da aşırı sağı ve Nazileri yenebilecek olanlar yine Ukrayna'daki işçi liderleri, Ukrayna'daki sosyalistler, Ukrayna'daki antifaşist hareketin kendisi. Ve bizim burada olmamızın sebebi de onlarla dayanışma içerisinde olmak, onlarla bir arada olmak, hem Rus yayılmacılığına durdurmak hem de aynı zamanda Ukrayna'nın bağımsız bir işçi liderliğine, devrimci bir işçi liderliğinin kurucusu olabilecek kişilere şimdiden yardımcı olmaya çalışmak. Çok kısa buradaki hayattan bahsetmek istiyorum size. Zaporijya'da bahsettiklerimi anımsayın. Bildiğiniz hani meteor yağmuru olan, hep beraber izlemek için dışarı çıkmaya çalıştığımız bir günü hatırlayın. Aynısını yaşıyorsunuz fakat gördüğünüz şey bu sefer hiç keyif vermiyor size. Kiev'e geri döndüğümüz zaman da bizi büyük bir karanlık karşıladı. Çünkü şehrin %80'inde neredeyse hiç elektrik yoktu. Kendinizi kapkaranlık bir şeyin içerisinde bulduğunuzu düşünün. Denizin içine girmek, ışığı açmak ve aniden kapatıp yukarı çıkmaya çalışmak gibi. Atmosfere ne zaman ulaşacağınızı göremiyorsunuz. Ama şunu vurgulamak istiyorum. Biz burada sadece Ukrayna'da bir insanlık dramı var diye yer almıyoruz. Biz burada insanlığın kurtuluşu olan, birlikte mücadele edebilecek olan emekçilerin bağımsız bir kutbunun yaratılması için, onların ezilip örgütlerinin yok edilmemesi için şimdiden başlattıkları Rus yayılmacılığına karşı mücadeleyi destekliyoruz ve bağımsız örgütlülüklerinin gelişmesi için de elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz.